Merhaba.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz. Buyurun.
Geçin. Sağlık Bakanlığımızca başlatılmış olan COVID-19 bağışıklama programı kapsamında biz de ilimizde sağlık çalışanlarımıza yönelik aşılamaya başlamış bulunmaktayız bugün. Memleketimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu hastalıktan korunmanın en önemli yollarından biri de aşı. Herkesin aşı olmasını istiyoruz. Devlet Hastanemizde 10 aşı odası oluşturuldu. Sağlık personellerinin randevuyla aşıları yapılacak. Bu aşılama programı bittikten sonra belli olur. Onu önceden bilemiyoruz.
Elleri dezenfekte.
Tabii bu arada
Ülkede aşı başladı diye.
Sonumuzda.
Hı.
Çok şükür.
Hı. Böyle iyi mi?
Müdürüm biraz daha dönseniz.
Tamam, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bakalım.
Aşı odası.
Kapıyı çekeyim mi?